Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın stokçuluğa karşı mücadele edileceğini açıklamasının ardından Şanlıurfa'nın Haliliye İlçe Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri harekete geçti.
Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatıyla ilçe genelinde halkın sağlığı, huzuru ve güvenliği için denetimlerini sürdüren ekiplerin bu kez adresi marketlerin depoları oldu.
Tanesileri mesela kasaya geliyor. Diyor ki fiyat böyle. Arkadaş çöp istiyoruz. Hanımefendi ve beyefendi ve yarış. O Tamam, poşete koyalım.
Siyah poşet varsa poşete koyun ki
Evet.
Bir fiyatı yoktu. En yüksek fiyat olarak stokçulukta beş yüz bin T L vardı. Bu yeni kanun çıktı, çıkacak mecliste.
Özellikle stokçuluğun önüne geçilmesi adına marketlerin depolarını denetleyen ekipler market yetkililerine uyarılarda bulundu.
Geliyor. Birkaç palet varsa bu stokçuluğa giriyor. Bunun cezası yüksektir.
Mesela abi şimdi bunlar bizde.
Yapılan denetimlerde stoğu yapılan ürün olmadığı görülürken zabıta ekipleri stokçulara verilen ceza üst sınırının beş yüz bin liradan iki milyon liraya çıkarıldığını hatırlattı.
Abi şunların da son günü bugün ayın on dördü müydü?
Denetimlerimiz devam edecek sürekli. Bu haftada ya da aylık olabilir. Şimdiye kadar cezası en yüksek limiti beş yüz bin T L idi. iki milyona kadar bu çıkacak. Yasa mecliste bugün yarın geçiyor. Bilginiz olsun, rafta ürün bulunmayıp da depoda bulunan ürün bulunduğu takdirde şu yüksek bir miktarda ceza işlemi uygulanacaktır.
T L doksan beş kuruş.
Tamam.
sekiz T L doksan kuruş bu da. Toplam
Depolarda ürün bekletilmemesi ve